Merhabalar, nefis bir tarif hazırlayacağım sizler için. İhtiyacımız olansa sadece lavaş ve kaşar peyniri. Lavaşın etrafına peynir dilimlerini yerleştiriyorum. Diğer lavaşı üzerine kapatıyorum. Tavaya bir kaşık kadar tereyağı koydum. Hemen şöyle bir tereyağın her tarafı yayılmasını sağlayayım. Ocağın altını kısıyorum ve arka kısmı kızarana kadar pişireceğim. Daha sonra ters yüz yapacağım. Kaşarlı lavaş böreğim pişti hemen beş dakikada. Börek değil de sanki lavaş pizza gibi oldu. Çok da nefis gözüküyor.